Değerli dostlar, şöyle öncelikle Murat oraya bir zoomla bakalım. Teyzem! Selamun aleyküm.
O bir şeyden anlamaz o.
Allah Allah, Allah Allah.
Pardon yağcık pardon çekim yapıyorlar.
Teyzem nasılsın?
Seslen seslen.
Şimdi senin yaş seksen iki öyle mi? Şöyle gel abi çeşmenin başına. Geliver. Sırtını şöyle çeşmeye bir daya. Çayını şöyle bir getireyim. Günler geçti saya saya çayımız. İsim ne abi?
İsmim Şükrü Aydoğan.
Şükrü abi bakkalcılık yapıyormuşsun.
Evet.
Kaç yıllık bakkalsın?
Ee, seksen birden beri kırk beş sene.
kırk beş senedir bakkalsın.
Ha, evet.
Vay maşallah abi. Yaş kaç?
seksen iki.
seksen iki yaşındasın. Orada bakkalı var değerli dostlarımız. Çay ocağının hemen yanında Şükrü abi.
Evet.
Nasıl gidiyor işler, nasıl abi?
Ey Allah bereket versin. Normal yani.
Çayları diyorum demli demli içiyorsun. Bir çek bakalım bir çayı. Burası ne köyümüz?
Orhanlar Köyü burası.
Orhanlar köyünde seksen iki yaşındaki esnaf abim, kıymetli büyüğüm. Bu karlı havada şöyle yukarıdan tane tane de kar yağıyor. Güzel güzel. Çek bakalım. Bak. Ya şu kahkaha dünyaya bedel ya. Bir kahkaha daha at bakalım abi. Evet değerli dostlar, bir kahkahada bütün insanların mutlu olması için.
Bir bay.
Bir kahkaha daha at abi. Allah razı olsun abi. Çayımızı içelim abi. Lapa lapa ufak ufak kar yağıyor.
Yağıyor, kar yağıyor burası Orhanlar Köyü. bin dokuz yüz elli beşte geldi öteden buraya. Bayağı zaman oldu.
Köyü seviyorsun.
Köyü seviyoruz da duruyoruz yani burada ne edem. Çokları gençler gittiler, ettiyalar kaldı burada.
Sen ihtiyar sayılmazsın.
Sağ seksen, seksen iki yaş.
Genç adamsın yahu. seksen ikiden ne olur yahu? elli
Bu, bundan sonra köy de olmaz, benden şehir de olmaz.
her şey olur. Bu kahkahayla her şey olur. Diyoruz, yolumuza devam ediyoruz. Allah neşemizi eksik etmesin diyoruz.
Köyümüzde her sene devletten hizmet geliyor. Ee, en ufak yolundan, suyundan, okulundan.
Eyvallah.
Burayı bin dokuz yüz elli beşte rahmetlik Menderes rahmetlik yardım etti de öyle geldi köyümüz buraya.
Eyvallah. Çayımızdan da içelim şimdi.
Çayımızı da içiyoruz.
İçelim. Şöyle hüplettik. Son bir kahkaha daha alalım.
<laughs>
Evet değerli izleyicilerimiz, Simav'daki yolculuğumuz devam ediyor. Simav denince tabii ki olmazsa olmazlardan biri de kestane. Türkiye'nin en kaliteli, en lezzetli kestaneleri de bu güzel topraklarda yetişiyor. Tabii kestanenin yetişmesi önemli değil, kestanenin yanmaması önemli. Dediler ki Harun Bey gel kestane yapalım dediler. Gördüğünüz gibi kestane kebap, yemesi sevap ama yanmayan kestane. Şöyle Muratçığım iyice bak. Burada usul böyle kestane kızaracak diyorlar. Abi kolay gelsin.
Sağ olun efendim, hoş geldiniz.
Şimdi e, Simav kestanesi Türkiye'nin en kaliteli kestanesi mi diyorsun abi?
Evet efendim. Tat bakımından biraz sonra tattıracağım size. Göreceksiniz, siz de kara, e, hak vereceksiniz.
Eyvallah. Özelliği ne abi Simav kestanesinin?
Aşı olması, organik olması, Simav kestanesi tescilli bir ürün. Türkiye'de tek.
Evet. Ablalar hoş geldiniz. Abla hoş geldin. Hoş geldiniz, buyurun. Buyurun buyurun. Buyurun gelin gelin gelin. Gelin gelin. Buyurun bakalım. Evet buyurun. Buyurun buyurun buyurun. Simav'a gelip de değerli dostlarımız kestane yemeden gidilmez dedik. Ne zaman hazır oluyor abi?
Beş dakika sonra hazır olur.
beş dakika sonra hazır olacak. Burada hangi abla test edecek? Kestaneden, kestanenin lezzetinden, kestanenin aromasından en iyi anlayan abla hangisi?
Hepsi anlar.
Allah Allah.
Çok seviyoruz kestaneyi.
İyi hadi bakalım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.